Yukarıdaki asansör modelinde her bir kapının ve panelin eni x santim, boyu ise beş x artı on santimdir. Asansör kapıları tamamen açıldığında her kapının beşte birlik kısmı dışarıda, geriye kalan kısmı ise yanında bulunan sabit panelin arkasında kalmaktadır. Buna göre asansör kapılarının açık halinin gösterildiği modelde kapılar arasında oluşan dikdörtgen şeklindeki bölümün santimetre kare cinsinden alanına karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ben bu görüntüyü büyüteceğim ve bu değerleri buraya yazacağım. beş x artı on ve x değerlerini şu şekilde yapıp o şekilde çözeceğim. Evet arkadaşlar, değerleri bu şekilde yazdım. Şimdi bakın. Bu kapılar kapalıyken dikkat edin. Bakın kapıların her biri x idi ve toplamı iki x'ti. Şimdi bakın ben bu iki x, iki x'lik miktardan ne kadarını kapının arka tarafına götürmüşüm? Ee, onu hesaplamam gerekiyor arkadaşlar. Yani burada kalan kısım bütün iki x'ten şu küçük kısımları çıkararak bulunur. Ee, bunların her biri neydi? Bakın bana ne demiş? beşte birlik kısmı. Dolayısıyla x bölü beş her biri. Bakın her biri x bölü beş. İkisini toplarsam iki x bölü beş. Yani iki x bölü beşlik kısım burada kalmışsa geri kalan kısım arka tarafa gitmiştir. Dolayısıyla ne yapacağım? iki x bölü beşi bundan çıkaracağım. beş kere iki on. ondan iki çıkarsa sekiz. sekiz x bölü beş. Bakın şu uzunluk, şu uzunluk sekiz x bölü beşmiş. Şimdi benim alanı hesaplayabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bu uzunlukla bu uzunluğu çarpmam gerekiyor. Yani beş x artı on ile sekiz x bölü beşi çarpacağım. Bakın şöyle sol tarafta yapıyorum bunu. beş x artı on çarpı sekiz x bölü beş. Şimdi çarpalım. Bakın sekiz x bölü beş ile beş x'i çarparsam şu beş ile şu beş sadeleşir. Ne kalır burada? sekiz x kare kalır. Artı. Şimdi bakın sekiz x bölü beş ile onu çarparsam beş ile on sadeleşir. Burada iki kalır. sekiz kere iki on altı. on altı x olur. Yani cevabımız sekiz x kare artı on altı x. Nerede? Edirne.